Herkese merhaba. Operatör Doktor Necip Fazıl Aras ben. Çocuk cerrahisi uzmanıyım. Sizlerle bu kanalda çocukların cerrahi hastalıklarına dair merak edilenleri konuşmaktaydık. Bundan sonra da yine konuşmaya devam edeceğiz ama farklı bir konumdan. Artık kliniğimiz Samsun Atakum'da. Yozgat kliniğimizi kapattık. Kliniğimizi buraya taşıdık ve artık buradan hizmet vermeye devam edeceğiz sizlere. Kliniğimizin ilk YouTube videosu oldu bu. Ve sizlerle kliniğimizin konumu hakkında kısa bir bilgilendirme ile başlamak istiyorum. Burada kliniğimiz konum olarak çok güzel bir noktada. Hem çevre yolundan hem şehrin içinden ulaşım açısından oldukça pratik bir noktada konumlandırdık kliniğimizi. Kliniğimiz Küçük Kolpınar Mahallesi'nde Alaçam Caddesi üzerinde, bu özel okullar bölgesi diye bilinen bir nokta var orada. Cadde üzerinde park problemi olmayan, çevre yolundan da şehir içinden de ulaşımı oldukça rahat olan bir noktada. Bu açıdan hani Samsun'a gideceğiz, işte büyük bir şehre gideceğiz, trafiğe gireceğiz, endişeniz olmasın. Çevre yolundan pratik bir şekilde ulaşılıp tekrar çevre illere, ilçelere kolay bir ulaşım sağlayabilirsiniz. Ee, İnşallah bu güzel klinikte her detayıyla çocuklar için planlanmış çok keyifli bir ortamda sizlere güzel hizmetler vermeye devam edeceğiz. Herkesi kliniğimize bekleriz. Kliniğimizin konumuna Google haritalardan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Operatör Doktor Necip Fazıl Aras çocuk cerrahisi uzmanı yazarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da Operatör Doktor Necip Fazıl Aras sayfamızdan hem D M'den hem de profildeki WhatsApp linkinden bize kolayca ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.